Öncelikle merhabalar efendim, hoş geldiniz. Şu anda izlemekte olduğunuz videonun konusu İngilizler tarafından İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru üretilmeye başlanmış Archer tankıdır. Kundağı motorlu on yedi pounder tank muhribi olarak da geçer. bin dokuz yüz kırk dört senesinde İkinci Dünya Savaşı'nın son aylarında üretilmeye başlanmış ve bin dokuz yüz ellilerin başlarında servisten kaldırılmıştır. İkinci Dünya Savaşı içerisinde Kuzeybatı Avrupa ve İtalya cephelerinde harp görmüştür. Savaştan sonra ise Mısır ordusunda hizmet görmüştür. Birazcık şasisinden bahsedelim. Üretim kolaylığı açısından Valentine piyade destek tankı üzerine tasarlanıp altı yüz elli beş adet üretilmiş sekiz bin iki yüz yetmiş beş küsür Valentine varyasyonundan biridir. Tasarımı ve üretimi. Biraz Archer tankının topundan bahsedelim. on yedi pounder tank savar topu. Tankta kullanılan on yedi pounder Mark iki tank savar topu kendi zamanına göre oldukça iyi bir tank savar topudur. Hatta kullandığı mermilerin namlu çıkış hızı o kadar yüksektir ki yüksek patlayıcı mermisinin hızından dolayı mühendisler patlayıcı kütlesini sıfır nokta kırk sekiz kilogram patlayıcı ile sonradan bu rakam sıfır nokta elli sekiz kilograma kadar yükseltilmiş olsa da ciddi şekilde eksiktir. Zırh delici başlıklı mühimmatı ile yüz metrede iki yüz milimetre, beş yüz metrede yüz yetmiş beş milimetre, bin metrede yüz kırk yedi milimetreye kadar deliş sağlamaktadır. Bu deliş değerleri açısız zırhlar üzerinden hesaplandığı için göze çok gelse bile yetersizdir. Bu yüzden de on yedi pounder topu için bir de A P D S mühimmatı geliştirilmiştir. Ve A P D S mühimmatı ile topun deliş değerleri yüz metrede iki yüz yetmiş beş milimetre, beş yüz metrede iki yüz elli altı milimetre, bin metrede iki yüz otuz üç milimetre delme değeriyle kendi döneminin tanklarını yakalamıştır. on yedi pounder tank savar topu türdaşları gibi muharebe alanına sadece araçlarla taşınabiliyordu. Bu yüzden savunmada yeterli olsa da saldırıda pek de güvenilir bir silah değildi. on yedi pounder topunu savaş alanında etkili bir şekilde kullanabilmek için bir Churchill tankı üzerine de monte edilip denenmiştir. Bu tankın adı three inch Gun Carrier, yani üç inç top taşıyıcı adıyla anılan Churchill tankı gene de muharebe alanında ağırlığından ötürü pek bir başarı sağlayamamıştır. Bu sırada daha eski tank şasileri üzerinde de denemeler yapılmış olsa da hiçbiri kabul edilmemiştir. Bu konu üzerine M on tank avcılarının Amerika'dan sağlanması bekleniyordu. Bu arada güvenilirliği ve düşük profili sayesinde Valentine tankının ve güç ağırlık dengesi sayesinde Crusader tankının şasileri seçildi. Ama yine de üretimde on yedi pounder topu kullanan başka araçlar da yapıldı. Bu tanklar Crusader şasisi üzerine yapılmış Cruiser Mark sekiz, Challenger, Cromwell, Ve bir Sherman varyasyonu olan Sherman Firefly tankıdır. Ve bu tanklardan da ayrıca bahsetmemi isterseniz yorum olarak yazabilir, beğendiyseniz videonun altındaki beğenme tuşuna basabilirsiniz. Denemeler sonucu işin sonunda Valentine şasisi tank muhribinin gövde ihtiyacını karşılamak için ana üretim hattına seçilmiştir. Seçilme sebebi hali hazırda üretimde olmasının yanı sıra böyle büyük bir topu taşıyabilen birkaç şasiden biri olmasıydı. Valentine tankının şasisi küçük ve dar olduğu için taret monte edilemedi ve aynı Panzerjäger tank muhriplerindeki gibi basit, düşük profilli zırhlı bir kutu olarak tasarlandı. Ayrıca Valentine'ın yüz otuz bir beygirlik motoru yetersiz görüldüğü için yüz seksen dokuz beygirlik yeni bir motora geçildi ve maksimum hızı asfalt yolda saatte otuz iki kilometreye kadar yükseltildi. Yol dışında arazide ise maksimum hızı on üç kilometre civarındaydı. Asfalt yolda olmasa bile offroad'daki hızı ile İngiliz tankçılarını kolayca etkilemeyi başarmıştır. Hazır motordan bahsetmişken top kundağının geri tepmeden dolayı sürücünün kafatasına zarar verdiği ile ilgili efsaneler yayılmış olmasına rağmen bunlar tamamen yalan olmakla beraber top, top kundağına yeteri kadar sağlam hidroliklerle tutturularak geri tepme en aza indirilmiştir. Ve tank muhribinin topu arkaya bakacak şekilde yerleştirilerek günümüzdeki o ikonik tasarımına gelmesi sağlanmıştır. Efendim herkese iyi günler dilerim. Videonun kalitesini düşük tutmamak istediğimden dolayı bu kadar kısa yaptım. İleride istekler uzun video olması yönünde gelirse uzun video da çekeriz. Daha detaylı anlatırım ama şu anda Archer tankının tek Türkçe kaynağını izlemiş bulunuyorsunuz efendim. Sürçülisan ettiysek affoluna, selametle ve sizi kendi yaptığım bir müzikle baş başa bırakıyorum efendim.